Herkese merhaba. 7-8-9 Ekim'de Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. Pazartesi ve Salı günü Karadeniz genelinde ve yer yer Doğu Anadolu'da yağış bekleniyor. 7 Ekim Pazartesi günü sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın doğusunda ve Batı Karadeniz genelinde, ilerleyen saatlerde Orta Karadeniz'in genelinde de yağışın etkisi görülecek. Akşam saatlerine doğru Doğu Karadeniz'de yağışın etkisini göstereceği tahmin ediliyor. Yağışlar yer yer Sinop-Samsun çevresinde yerel kuvvetli şekilde görülebilir. 8 Ekim Salı günü sabahın erken saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz'de yerel kuvvetli yağış etkili olacak. Öğle saatlerinden sonra yer yer Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yağışın etkisinin devam edeceği tahmin ediliyor. Çarşamba günü ise ülke genelinde yağış beklenmiyor. Pazartesi, Salı ve Çarşamba günü Marmara, İç Anadolu genelinde, yer yer Karadeniz kıyılarında, Ege'nin iç kesimlerinde ve yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıklar 20 derece üzerinde olacak. Pazartesi günü İç Anadolu'nun güneyinde ve yer yer doğusunda, Ege ve Akdeniz kıyılarında ve Güneydoğu Anadolu genelinde 25 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Pazartesi günü Ankara'nın 24, İstanbul'un 22, İzmir'in 26 derece olacağı tahmin ediliyor. Salı günü Ankara'nın 24, İstanbul'un 23, İzmir'in 26 derece olacağı tahmin ediliyor. Çarşamba günü Ankara'nın 26, İstanbul'un 24, İzmir'in 27 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.